Değerli meslektaşlarım, öncelikle iyi akşamlar diliyorum, hoş geldiniz. Ee, Makine Mühendisliği Odası Antalya Şube olarak meslek içi eğitim etkinlikleri çerçevesinde bugün plakalı eşanjör ve uygulama alanları konulu seminerimizi gerçekleştireceğiz. Bu Şubat ayından itibaren yaptığımız rutin perşembe günleri olan yedinci seminerimiz olacak. Öncelikle e, Şube Başkanımız Ayşen Hamamcıoğlu'nun hepinize selamları var. Kendisi şu anda Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı'nın bulunduğu bir toplantıda e, bulunmak zorunda olduğu için e, aranızda bulunamıyor. E, sekreteriyemiz de şu anda İl Koordinasyon Kurulu'nun toplantısında. O nedenle yoğun bir gündem var. Ayrıca Antalya'da <clears throat> İklimlendirme Sanayicisi İhracatçıları Birliği'nin de bir toplantısı var. Ben de oradaydım fakat e, başlangıçta da olsa seminerde beraber olmak istediğim için geldim. Biliyorsunuz Nisan ayı oldukça yoğun, Antalya gündemi için yoğun bir ay. <clears throat> Yine de rutin olarak biz her perşembe olan seminerlerimizi yapmak için gayret ediyoruz. Neler yapıyoruz, neler yapacağız kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten sosyal medya ağımız genişleterek e, şube faaliyetlerini oradan sizlerle paylaşıyoruz. E, şu anda temsilciliklerimizde de e, perdeye yansıtılarak bugünkü seminerimiz e, temsilcilikteki meslektaşlarımız tarafından da izlenecek. Artık seminerlerimiz temsilciliklerimizde de canlı olarak yayınlanıyor. Söz verdiğimiz e, aktivitelerimiz vardı. Mühendisliğe giriş atölyesi için çalışmalara başladık. Gerekli girişimlere başladık. Bunun dışında bir mühendislik müzesi oluşturmak istiyorduk. Bunun için de e, meslektaşlarımızla temasa geçtik ve kollu bir hesap makinesi seksen yıllık bunun için temin ettik. Bunun dışında e, bir el baskülü, bin dokuz yüz yirmilerden yetmişlerden kitaplar, mühendisliğin temel kitapları müzemiz için şu anda temin edildi. Bunu genişlettikten sonra sizlerin e, beğenisine sunacağız şubemizde. Komisyonlarımız oluştu. Komisyonlarımız belli hedefler doğrultusunda çalışmalarına başladı. Şunu kesinlikle belirtmek isteriz ki komisyonlar herkese açıktır. İsteyen her meslektaşımız her komisyona gelerek katkı verebilir. Bundan son derece memnun oluruz. Eğer bizim unuttuğumuz, atladığımız, ismini yazmadığımız bir meslektaşımız varsa bunu bize bildirirse bunları da resmi olarak komisyonlara da dahil etmek bizi sevindirir.
Sosyal aktivitelerimiz de devam ediyor. Bu hafta sonu Cumartesi Pazar Orange Country Deluxe Otel'de bahar buluşması kapsamında e, hep beraber olacağız. Yaklaşık yüz elli oda civarında meslektaşlarımızla orada buluşacağız. Önem verdiğimiz diğer bir konuda periyodik kontroller. E, periyodik kontrollerin pazarlama çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Böylece çevremizdeki firmalarda, buna hastaneler ya da büyük binalar dahil her yerde basınçlı kapları, indirme kaldırma ekipmanları olan ya da ortam, ortam ölçümü yapılması gereken her yerde çalışmalarımızı yapıyoruz. Isparta, Bucak dahil olmak üzere, temsilciliklerimiz de dahil olmak üzere M İ E M eğitimlerimiz de devam ediyor. Bunun dışında ben e, bu seminerlerimizin sürdürülebilir olmasında büyük katkı sağlayan eğitim komisyonumuza da çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. E, bir hedef koyduk, perşembeleri rutin seminerlerimiz olsun diye. E, bunları bu komisyon çerçevesinde gerçekleştiriyoruz. Bir yandan da teknik eğitimler dışında önümüzdeki hafta çarşamba günü, e, bunu da makine mühendisi Galip Gül abimiz bizim için e, gerekli istişareleri yaptı. Valilikle işbirliği içerisinde ideal bir nesil yetiştirmede anne baba ve toplumun rolü konulu bir semineri de burada hep beraber dinleme fırsatı bulacağız. Ee, hemen yirmi iki Nisan, e, yirmi bir Nisan Perşembe günü içinde alternatifli iki konumuz var. Bina bilgi modelleme konusu günümüzde mekanik tesisatçılar için son derece önemli olan bir modelleme programının tanıtımı, eğer e, ilgili konuşmacıyı getirebilirsek yoğunluğu var. Olmazsa da Akdeniz Tra- Teknoloji Transfer Ofisi'nden e, devlet e, yatırımları ya da e, devletin verdiği teşvikler üzerine firmalara ya da kişilere bir sunum burada bulunacak. yirmi iki Nisan Cuma'da haftaya çarşamba, perşembe, cuma üst üste seminerlerimiz ve çalışmalarımız olacak. Cuma günde e, sudan suya ısı pompası Alanya'da bir şantiyeye teknik gezimiz olacak. Yaklaşık otuz kişi katılımlı. Bunun size haberi gelecek. Sınırlı sayıda kişiyle gidebileceğiz. Katılımlarınız bizi mutlu eder. Ee, bugün ise Alfa Laval Türkiye'den Zafer Ceylan, Sayın Zafer Ceylan ve Gemak Gıda Endüstri Makine A Ş'den Sayın Hakan Somer Üst tarafından bize e, plakalı eşanjör ve uygulama alanları konulu seminer gerçekleşecek. Ben seminerin başında Şube Yönetim Kurulu adına kendilerine teşekkür ederek sertifikalarını sunmak istiyorum müsaadenizle.
Günümüz itibariyle plakalı eşanjörler gayet e, cazip halde. Bir zamanlar e, gövde borulu eşanjörler çok öndeydi. Fakat zaman içerisinde belli kapasitelere kadar olsa da e, imalat kolaylığı, herhangi bir arıza sonrası bakımının kolaylığı ya da kapasite arttırma, azaltma gibi e, önemli avantajları dolayısıyla plakalı eşanjörler bugün ön plana çıktılar. Detayları hep beraber dinleyeceğiz. Umarım hepimiz açısından faydalı bir seminer olur. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Sağ olun.